Ya.
Ne oldu?
Ne aldım?
Ne oldu?
Ne aldım diyorum. Mal.
Ha ben ne oldu anlıyorum lan. Ne oldu? Ne aldın?
Kim olsa savaşırım. Herkesle savaşırım.
Ne aldım?
Ne aldın?
Sana soruyorum mal.
Ben mi ne aldım sana?
Sen mal mısın?
Evet. Allah Allah, çocuk geri. Ya, yağmacı aldık ya.
Karakter olarak oyunda.
He ben... Oğlum ne alacağımı biliyorsun ama sen bilerek yapıyorsun bunu.
Benim.
Jet aldın.
Sen harbi malsın ya.
Oğlum jet almadın mı işte, böyle jet gözüküyor.
Tahmin et diyorum işte başlamadan önce 2 saat sonra göt mü
Beynim öyle anlıyor lan, ne yapacaksın? İt. İt kopak.
Ne göt, göt. İşte video çekeceğim.
Masaüstü sesi neden devre dışı gibi gözüküyor? İt.
Göt kapat, oyundan konuşalım.
Ya sanki ondan konuşuluyor mal. Allah Allah. Mumi hayatı yaşıyor. Oh. Mumi hayatı yaşıyor. Oh. Lan oluyor zannettik. Gel tekrar ya. Dur ya, ben bir ayar yapacağım tekrar. Nerede bu ayar ya? Oğlum az önce nereden yaptım? Alo. Oh. Az önce ben nereden yaptım o ayarı lan? Benim beynim durdu şimdi. Oğlum o ayarı ben az önce nereden yaptım? Ne oldu? Vazgeçersin zaten.
Ekran gözükmüyordur. E ben de oyun hala başlamadım.
Bende de başlamadık. Ha ben bakmıyorum ki zaten. Hah, geldi ses de. Şunu da şöyle mikrofon yapalım. Sesim bir türlü gitmiyor şu masa üstüne ya. Bu ne ya? Masa üstüne ses gitmiyor. Neden acaba? Neden masa üstüne ses gitmiyor? Lan oyun, ben şey yapmayı unuttum. Tamam.
Arkadaşlar lütfen sesim geliyorsun.
Açıldı sende.
Ne?
Açılmış.
Evet açıldı. It's your main? What the hell bro? Mami hayatı yaşıyor. Mami. Mami hayatı yaşıyor. Mami hayatı yaşıyor. Bir dakika, şu an video ile ilgili ayarlar yapıyorum Biga. Masa üstüne ses 1 2 3 1 2 3 12 12. Tamam, ses gidiyor masa üstüne. Evet, uzun zaman sonra sesim gidiyor.
Ali pink artık ya.
Ya tamam be, geliyorum be. Hey Augusto bırak. Dosti. Mami hayatı yaşıyor.
Evet.
Come on. Hop öyle. Videoya bakıyordum ya. Ya sus. Allah Allah, öyle mi Umut? Bak. Hop.
Ya bir şey yok ya.
Aynen. Arkadaşlar, hile yaptım, lütfen. Etiketleyeceğim arkadaşımı, lütfen söylemeyin. Lütfen. Bak. Hop. Ya gördün? Hop öyle bir fake. Hop böyle bir kör. Hop böyle bir kör daha gördün. Hop. Oy. Hey bro. Oh shit. Mami ha.
Gördüm.
GG. <laughs> Enayi.
Aha sensin.
It's come on. Jackler.
Bir dakika, FPS'im düştü. Kanka, FPS çöküşüyor şu an ya.
Ağlama çünkü de ondan. Hop. Vandal aldım.
Bak botla bırak ya.
Hayır, bu ne? Hop. Vandal'a geçtim, tamam. Bak bak. Bak işte bak. Biga.
Canım 20.
Ya oynayamıyorum işte. Sen çok... Hayır, vuramazsın ki. Bak şimdi. GG. Ya enayi. Eğim koydum dostum. <laughs> Tamam. Hadi Allah'a emanet. Yeni videoda görüşmek üzere. Bildireceğim ben. Neyse, ben burayı keseceğim arkadaşlar. Tamam.